Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yazmamın kenarını tığlamayı ve ince incili bir oya yapını paylaşmak istiyorum. Bunun için yazmam için yirmi iki numara tığ kullanacağım oya yapımı için. Ve böyle küçük inciler, incilerim var. Bunları ben az miktarda dizdim ama yazmamın tamamına yetecek kadar dizmeniz lazım. Ben sadece göstermek için bu kadar dizdim, dizdim. Yeterli benim için o kadarı modelim için. Şimdi hem de köşe yapımını anlatmak istiyorum. Nasıl dönülür? Şöyle bir ip kopardım, parça. Ha, önce e, şunu söylemeyi unuttum. İp renk numaram yüz kırk dört. Yazmam Cenk marka. Yazmamın da renk numarası hangisi bilmiyorum ama ben şöyle göstereyim numarasını. Karamel rengi. Dilerseniz hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yazmalarda bu kenar kısmını çıkarmıyorum yazma küçülmemesi adına. Ve yazmamı e, düz tarafına katlıyorum yazmayı. Bu tarafı e, yazmamın düz kısmı, bu tarafı ters kısmı. Katlamasını düze katlıyorum. Bu şekilde bir ip kullanırsanız daha rahat katlanacaktır. Bir zincir çekerek hazırlıyorum tığıma. Ve ben yazmalarımı genelde başlarken böyle köşeden başlarım. Yazmamı battım, bu şekilde sabitledim. İki tane zincir çekiyorum. Yazmamı katlıyorum. İki zincir boyutunda ayarlayıp yazmamın kenarını yazmamı batıp kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bu kadar detaylı anlatmamın sebebi yeni öğrenenler için e, mutlaka e, tabii ki herkes yeni öğrenmiyor.
Belki daha daha iyi bilenler var ama ben kendi tekniğimle anlatmak istedim, paylaşmak istedim. Hiç bilmeyenler olduğu için, yeni öğrenenler var. İki tane zincir çekiyorum. Yazmamı katlıyorum. Zincirimin boyutunca yazmamı ayarlayıp göz kararı tığımı batırıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. İki zincir çekiyorum. Yazmamı katlıyorum. Sabitledim. İki zincir çekiyorum. Yazmamı katlıyorum. Zincirimin boyutunca ayarlayıp tığımı yazmama batırıp bu şekilde çekip sabitliyorum. Köşe kısmına geldim. Köşe kısmında bu şekilde yuvarlayarak dönüyorum. Bakın ne kadar güzel yuvarlandı ve döndü. Bu şekilde ip kullanırsanız dediğim gibi daha rahat katlamalarınızı daha rahat yaparsınız. Ben biraz ilerleteyim. E, model yapımına geldiğimde tekrardan anlatmaya devam edelim. Ben kenarımı döndüm. E, biraz ilerlettim. Modelimi anlatacak kadar. Kenarım bu şekilde. Şimdi ipimi burada e, koparıyorum. Bir zincir çekip geri dönersem oyam ters durur. Bu yüzden burada kesip modelimi anlatacağım.
Yine bir zincir çekiyorum. Buradan sabitliyorum. Şuradan sabitledim. İpimi sabitledikten sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. İki kere boynuna tığımın başını iki kere aldım. Boncuğumun içinden tığımı geçiriyorum. Şuna değil, ikinci tığ battısına bu şekilde sabitledim. İlk bir tane başına aldığımla birlikte boncuğumu da buraya sabitliyorum. Bir, bir kere çekmiş oldum. Bu iki, üç. üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bu şekilde şuradan batıp kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen dibine değil, bir ileriye. bir, iki, üç zincir çektim. iki kere başına aldım. Bir tane boncuk alıyorum. İçinden tığımı geçiriyorum. Şuna değil, şu tığ battısına değil, bir ileriye batıp sabitleyeceğim. Şu bir tane başına aldığımla birlikte boncuğumu da sabitliyorum buraya. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradan böyle küçük bir kirpik yaptım buraya. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen dibine değil, bir ileriye sabitliyorum. Modelim çok basit, çok güzel. İnce, hafif, çok da şık, ağır da değil. üç tane zincir çektim. iki kere başına aldım. Boncuğumun içinden tığımı geçiriyorum. Birinci tığ battısını atlıyorum. İkinciye ilk başına aldığımla birlikte boncuğumu buraya sabitliyorum. İkinci başına aldığımla aldığımı ikinci alışım oluyor. Üçüncüyü hepsini kapatmış oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şuradan kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen dibine değil, şuraya batıp sabitliyorum.
Hep aynı işlemi uygulayarak devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. iki kere başına alıyorum. Tığımın içinden, e, boncuğumun içinden tığımı geçiriyorum. Şu tığ battısından değil, şundan, ikincisinden. Boncuğumu ilk başına aldığımla birlikte buraya sabitliyorum. iki, üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir çektim. Birinciye değil, hemen dibine değil, şu birinciye sabitledim. bir, iki, üç zincir. iki kere başına alıyorum. Tığımı boncuğumun içinden geçiriyorum. İlk e, tığ battısına değil, ikinciye batıyorum. Birinci başına aldığımla birlikte boncuğumu bu dibe sabitliyorum. iki, üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Zincir çektim. Buradan sabitledim. bir, iki, üç. Benim modelimin anlatımı bu kadar. Kenarını tığlayıp bitirdikten sonra yazmanızın boncuklarınızı dizip bu şekilde oyanızı yapabilirsiniz. Ütü de gerektirmiyor. Ama isterseniz, ütülemek isterseniz e, hafif ılık şu dip kısmından boncuklarınızı yakmadan üzerine ütü bezi koyarak ütüleyebilirsiniz. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.